E, WikiLeaks belgelerinden önce şunu anlatayım size. E, İpek Yolu diye, Silk Road diye bir enstitü var İsveç'te. Hı hı. Bu Türkiye ve Orta Asya ülkeleri hakkında raporlar yazıyor, değerlendirmeler yapıyor. Amerika'daki John Hopkins e, Üniversitesi'nde beraber çalışıyorlar. Şimdi bunun yöneticileri geldi, beni ziyaret etti. iki bin dokuz yılının başlarında. Dediler ki biz işte Türkiye ile ilgili son raporumuzu size getirdik. Neymiş bu rapor? Efendim, Türkiye ile ilgili muhtemel senaryolar. İşte altmış yetmiş sayfalık bir rapor. Neler olabilir Türkiye'de? Üç tane senaryo var başlıca. Bir tanesi Türkiye batıdan tamamen kopar, bir İslam devleti olur. Tamamen bir Orta Doğu'nun din devleti olur. Böyle olursa nasıl olur? Uzun uzun anlatıyor ve onun olumsuz vereceği olumsuz sonuçları da dile getirmiş. İkinci senaryo, efendim iki bin on bir yılında Türkiye'de bir askeri darbe olur. Bunu anlatıyor. İkinci senaryo askeri darbe olur. İşte şu olur, bu olur, bu olur. Tabii o da çok kötü olur. Üçüncü senaryo iç politikada önemli değişiklikler olur. Türkiye'de iç politikada önemli değişiklikler olur. Neymiş o? İşte anlatıyor bir şeyler. Ondan sonra diyor ki C H P Genel Başkanı Deniz Baykal istifaya zorlanır, mecbur edilir. Onda o
Bir daha söyler misiniz kaynağı?
Silk Road Enstitüsü'nün raporu, İslam'la demokrasi arasında çekiştirilen Türkiye.
Silk Road, yani İpek Yolu.
Turkey Torn Between Democracy and Islam.
Hazırlayan bu Silk Road'u.
Esas başlığı. Silk Road'u hazırlayan işte Silk Road Enstitüsü. Burada diyor ki işte iç politika ile ilgili senaryo, Deniz Baykal istifaya zorlanır. Onun yerine Kemal Kılıçdaroğlu gelir. Ve Kemal Kılıçdaroğlu partinin politikalarını değiştirir.
Şimdi bunlar var mı?
Var. İsmen.
Kılıçdaroğlu adı da mı var?
Tabii tabii. İsmen o gelir.
Ha, siz bana anlattığınızda ben bu detayı bilmiyorum.
Ha, o başka şey. Size anlattığım başka bir şey.
Ha, anladım tabii.
Ee, şimdi bu partinin politikalarını değiştirir ve Avrupalı bazı partiler de ona destek olurlar diyor. Şimdi ben bunu Kılıçdaroğlu'na da okudum. Vaktiyle geldiğinde tabii e, Baykal'a da okuttum.
Öyle mi?
Sayın Baykal'a, Genel Başkan'a da okuttum. Kılıçdaroğlu'na da anlattım. Sizin için böyle böyle diyorlar, haberiniz var mı filan diye. Yani bu onlar için de bir sürpriz değil. İki,
E, ne dedi Sayın Kılıçdaroğlu?
bir şey demedi, dinledi filan. Fazla bir yorum yapmadı. Şimdi ondan sonra e, işte Baykal'ın e, olayı oldu. Baykal'ın ayrılmasından sonra, partide görev değiştirilmesinden iki üç ay sonra WikiLeaks belgeleri sızdı.
Hı hı.
WikiLeaks belgeleri iki yüz kırk sekiz bin sayfa. Bunu okumak için bir ömür lazım. Ama bunların içinde arama yapmak kabil belli isimlere göre falan. Neyse, araştırdık ve şu çıktı ortaya. C H P ile ilgili birçok şey var. <clears throat> Binlerce sayfa da C H P'den bahsediyor. İşte bir kısmı basın açıklaması, bir kısmı her birimizle yaptıkları konuşmalar var. Baykal'la, benimle, arkadaşlarla, her neyse. Onlar o kadar önemli değil. Şimdi bir yerde C H P'den bahsederken bir kere çoğu zaman şunu söylüyor. C H P virgül Kemalist. Yani kötü bir sıfat. Virgül milliyetçi, virgül laik. Bunlar C H P'nin kötü özellikleri onların gözünde. Her neyse. Bir yerinde iç politika değerlendirmesi yapıyor. İç politika değerlendirmesi Türkiye'de şöyledir, böyledir, iç politika iktidar öyledir, muhalefet böyledir falan dedikten sonra bir yerde diyor ki efendim diyor Türkiye'de derler ki diyor bütün kötülüklerin sebebi e, derin devlettir. Bunun aslı yoktur diyor. Bütün kötülüklerin sebebi Deniz Baykal'dır diyor. Onun için Deniz Baykal'ın tam tabiriyle söyleyeyim, belgedeki tabiriyle Deniz Baykal'ın def edilmesi lazımdır. Yerine bizim makul göreceğimiz bir insanın gelmesi lazımdır. Bu diyor belki de Türkiye'de iktidar değişikliğine de yardımcı olur. Bir de öyle bir laf var yani iktidarda çok fazla tuttuklarından değil, istedikleri, istedikleri değişimi yaptırmak Türkiye'de muhtemelen hem muhalefette hem iktidarda ama iktidar üzerine fazla durmuyor, bir cümleyle geçiyor. Derken bunun üzerinden altı ay geçiyor. altı ay geçtikten sonra Dışişleri Bakanı Hillary Clinton Ankara'ya bir telgraf çekiyor. Ve o telgrafta diyor ki e, Baykal, sanki Baykal istifa etmiş gibi Baykal'ın ayrılmasına daha yedi sekiz ay var. Baykal'ın yerine Kemal Kılıçdaroğlu olur mu? Olursa Baykal'ın gücü onu engellemeye yeter mi? Filan. Ondan sonra bir takım sorular soruyor alt alta filan. Ona Büyükelçiliğin verdiği cevabı okuyamıyoruz. Çünkü o yok WikiLeaks belgelerinde. Belki onu kuryeyle mi gönderdiler, ne yaptılar filan bilmiyoruz. Ama yani bizzat Dışişleri Bakanı C H P'de yönetim değişikliği konusunun üzerinde duruyor. Yönetim değişikliği söz konusu değilken, daha kurultaya yedi sekiz ay varken. Şimdi bir parantez daha açalım. E, hepsini birbirine birleştirirseniz bir mana çıkıyor. Yoksa bir tek bunları tek tek alırsanız o öyledir, bu böyledir. Her birine birisi bir izah olabilir. O da şu, bu sene iki bin on sekiz yılının on sekiz Şubat tarihinde New York Times'da bir makale yayınlanıyor. Bir yazı yayınlanıyor. Uzun bir yazı. Eski istihbarat başkanları, C I A başkanları, istihbarat uzmanları falan bunları toplamışlar. Onlara soruyorlar. Diyorlar ki Rusya'nın Amerikan seçimlerine müdahale etmiş olduğuna ihtimal veriyor musunuz? Yani gerçekten Rusya bu konuda etkili olmuş olabilir mi Trump'ın seçilmesine? Cevap, bizce muhtemeldir diyorlar. Bizce Rusya'nın Amerikan seçimlerini etkilemiş olması muhtemeldir. Ama diyor size şunu söyleyelim, bizim tespitlerimize göre diyor Rusya otuz altı ülkede iktidarların değişmesine etkili olmuştur. Seçim yoluyla veya darbeler yoluyla falan otuz altı ülkede iktidarın değişmesine etkili olmuştur. Ama biz diyor Amerika olarak seksen bir ülkede bunu yaptık diyor. seksen bir ülkede. Ve neler yaptıklarını anlatıyor.